Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Yemek'te eski siparişleri nasıl silebilirim, nasıl kaldırabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Trendyol müşterileri sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir sıfır iki çift sıfır numarası üzerinden müşteri hizmetleri iletişime geçebilir. Trendyol satıcı panelinde sol alt bölümünde bulunan Trendyol Asistan kanalı üzerinden tüm konu başlıklarına chat yöntemiyle canlı destek alabilirsiniz. Eski siparişleri ancak e, Trendyol Yemek müşteri hizmetlerine bağlanarak eğer müşteri hizmetleri silebiliyorsa sildirebilirsiniz. Çünkü kendinizin herhangi bir Trendyol Yemek'te e, sipariş silme, eski siparişleri silme gibi bir yetkisi bulunmuyor. Detaylar kısmına tıkladığınızda sipariş detaylarına erişebilir. Lakin siparişlerinizin direkt olarak eski siparişlerinizin kendiniz silme işlemini gerçekleştiremezsiniz, ancak Trendyol Yemek üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.